Son günlere kalırsak fiyatlar iyice düşer ha.
Doğru, şimdiden elden çıkarmakta fayda var.
Hem şehir yerinde ne yapacağız ineği davarı?
Neyse benim ineği elden çıkardık.
Peki eşeği ne yapacaksın?
Sen o keçileri nereye sokacaksın?
Bilmem.
Eşeği verdik, ineği aldık. İki de tavuk. Ben bu alışverişten hiçbir şey anlamadım.
Muhterem Sarıkavaklılar! Karşı tarafın koyun verdiğine aldanmayın. Biz alış fiyatını bugünden itibaren %20 arttırdık. Üstelik alacağınız hediyeler de cabası.
Vay namussuzlar. Fiyatı artırdıkça artırıyorlar.
Biz de arttıralım.
Nereye kadar? Bunun sonu yok ki.
Ne yapacağız?
Bir de anlaşma yolunu denesek.
Anlaşmaya yanaşırlar mı sanki?
Bir deneyelim.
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 Oğlum gel buraya.
Buyur ağam.
Koş karşıdaki namussuzlara haber et. Ağam mütareke istiyor de.
Baş üstüne ağam.
Yarın sabah köprüde buluşalım.
Bu iş böyle yürümez diyor ağam. Kabul ederse yarın sabah köprüde buluşalım dedi.
Doğru. Numan Ağa haklı.
Artık bir ateşkes yapmanın zamanıdır.
Haklısın. Bu iş böyle giderse hepimiz biteriz.
Var git ağana söyle, yarın köprüde mütareke için buluşalım.
Baş üstüne ağam.
Ne olacak?
Ne olacağı var mı? Ortaklık teklif edeceğiz.
Ferruh Bey, bu rekabet iki tarafında zararına oluyor.
Haklısınız Yaşar Bey. Anlaşmamız ikimizin de menfaatinedir. Siz ne kadar arazi kapattınız?
1200 dönüm arazi, 75 ev.
Biz 1200 dönüm arazi ve 80 hane kapattık.
Hemen hemen eşit sayılırız.
Ne almışsak ortaya koruz. 50-50.
Tamam, ortağız. Bizim alamadığımız tek yer inatçı Bayram'ın arazisi.
Bize de satmadı. Üstelik Bayram'ın iki köy sınırında da arazisi var.
İki misli fiyat verelim.
Satmaz. Herif keçi gibi inatçı.
Her işin bir çıkar yolu vardır. Muhakkak bu Bayram'ın da bir zayıf tarafı olmalı.
Var ya, Numan Ağa'nın kızına aşık.
Ne demek istiyorsun?
Bunda kızacak bir şey yok Numan Ağa. Ver kızını, al toprağı.
Ha ya, söz temsili Sait ağamızın kızı da bayrama aşıktır.
Yo, beni karıştırmayın bu işe.
Canım, belki sizin kızlarınız becerir bizim beceremediğimizi.
Hiç umudum yok ama haklısın. Denemekte fayda var.
Deneyelim bakalım.
Anlaştık.
Anlaştık.
Artık suyunuz ısındı arkadaşlar. Bunlar aralarında uzlaştığına göre iki taraf bir olup köylüyü kazıklamaya karar verdiler demektir. Yiyeceğiniz kazık hepinize hayırlı olsun.
Sen satmıyor musun?
Ne satması? Ben bomba koydum köprüye. Havaya uçuracağım.
Ne? Bomba mı var köprüde?
Ya patlarsa?
Havaya uçarlar.
Olamaz, olamaz. Kaçın! Bomba var köprüde!
Ben koydum ben!